Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Tabii ki kedi oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Yanlış duymadınız arkadaşlar. Kedi oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın. Aşağıdan zil tuşunu açmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Pua pua. Şimdi şunu bir şöyle bir kaldıralım, şu bilgisayara dayayacağız. Onu biz yanlışlıkla bir hata yaptım ben o az önce videoyu başlatınca aslında. Ama bu videoda değil yani. Ama bu değil yani. Bak bu arada Türk bayrağını göstereceğim size. Hı. Bakın. Biraz daha iyi. Kamera. Heh. Bakın. Yamuk duruyor. Düzeltelim abi. Yamuk duruyor. Şu arka var ya. Sünnetlik kaza gibi ha. Heh, şimdi oldu. Bak, niye yamuk oluyor ya bu? Heh, oldu. Tamam. Arkadaşlar dediğim gibi yine dediğim gibi kedi oyunu oynayacağız. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün abone olmayı unutmayın. Aşağıdan zil tuşunu açmayı unutmayın isterseniz. Hadi bay bay. He. Arkadaşlar.